Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber ber Usturlab kitabın yaptığı bir çocuklar için resim kitabını inceleyeceğiz. Adı Tembel Tenekeler ve Korkak Tavuklar için Özgür Çizgiler. Kitabımızın içinde de böyle bir figür veriliyor. Figürün de, de bütün karakter, bütün şeyler veriliyor, detayları. Bizden de bunu öbür sayfada ve fayda çizmemizi istiyor, istiyorlar. Burada bir tane bölümü veriliyor. O bölüme de buradaki şeyleri, detayları çizmemiz isteniyor. Şimdi acaba başka ne çıkar? Örümcek. Burada gördüğünüz gibi eğer bir hayvan olursa gövdesi veriliyor genellikle. Ha, eşya da çıkacak sanırım ama çıkmadı. Bu böyle örümcek var. Örümcekin yine detayları verilmiş. Buraya da yine çizmemiz isteniyor. Kitap böyle. Bana bu kitabı hediye eden Şule ablama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi okumalar.